Osmanlı Tarihi Bölüm altı Yıl bin üç yüz otuz yedi Orhan Gazi İzmit'i, Süleyman Gazi'nin Taraklı Yenicesi, Göynük ve Mudurnu'yu fethetti. Yıl bin üç yüz kırk beş, Karesi Beyliği'nin tamamen Osmanlılara ilhakı gerçekleşti. Yıl bin üç yüz kırk altıya geldiğinde Orhan Gazi'nin Kantakuzenos'un kızı ile evliliği ve Bizans'la ittifakı başladı. Yıl bin üç yüz kırk dokuz ve bin üç yüz elli iki arasında Bizans'a yardım için Süleyman Paşa'nın Rumeli'ye geçişi ve Çimpe Kalesi'nin Osmanlılar tarafından üs olarak alınışı. Bir yıl aradan sonra Osmanlılar Çimpe Kalesi'ne yerleşti, Bizans'la savaşı başladı. Osmanlıların Cenevizlilere Osmanlı topraklarında serbest ticaret yapma imtiyazı verdi. Videoların devamı ve destek için beğenip takip etmeyi unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkürler.